Eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç geçtiğimiz gün özel bir televizyonun konuğu oldu. Programda soruları yanıtlayıp gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan Arınç, enflasyon sonrası temel yaşam ürünlerinde yaşanan yüksek fiyat artışlarına da değindi. Bülent Arınç, özellikle zamları ve hayat pahalılığını devletin bekasını öne sürüp önemsenmemesi gerektiğini söyleyen AK Parti'deki bazı vekillere sert eleştirilerde bulundu. Konuyla ilgili ilk olarak et fiyatları ve market fiyatları için geçmiş zamanda açıklama yapan bazı vekilleri hatırlatan Arınç, "Bizim grup başkan vekilimiz yanlış bir matematik hesabı yaptı. Sonra döndü mü dönmedi mi bilmiyorum. yüzde yediyi yüzde yedi yüz gibi anlayacak bir hesabın içerisine düştü. Biraz da gülünç oldu tabii. Dikkatsizliğine vermek lazım. Yoksa çok iyi bir insandır. Konya'dan da bir milletvekili de minicik minicik zamlar, bundan şikayet etmeye gerek yok demişti. Bunlar insanları yaralıyor ama haberiniz olsun. Yani ben iki kilo et yiyeceğime yarım kilo et yerim diye göğsünü gere gere dolaşıyor. Ulan iki kilo et kaç para biliyor musun sen? üç yüz lira. Kim verecek bu parayı?" ifadelerini kullandı.